Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber <laughs> serimizin birinci sezonun 3. bölümünde tekrardan onun <laughs> arkadaşlar çok değişik bir giriş yaptım. Sezon burada Tuğrul vardı. Sezon 1 3. bölüm, hepiniz hoş geldiniz. Hayır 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 hayır. Abi ölmemem lazım. Elmas var. Elmas var, ölmemem lazım. Allah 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 Allah. Kaç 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 kaç. Ölmemem lazım. Elmas, elmas. Kaç tane elmas var bilmiyorum ama var. Bayağı var. Hayır. Ye şunu çabuk, ye şunu çabuk, ye şunu çabuk, ye şunu çabuk, ye şunu. Ye, ye, ye. Allah kahretsin, Allah kahretsin. Öleceğim, öleceğim. Öleceğim. Abi. Tuğrul oyundan çıktı. Psst, abi. Abi taş yok. Allah kahretsin. Taşların hepsini harcadım. Abi sadece bir tane taş var, Allah kahretsin. Ye şunu, ye şunu, ye şunu, ye şunu. Ye ananı. Abi biraz koşayım, acıkayım, ne olur ne olur. Elmaslara gitmemesi lazım. Elmaslara gitmemesi lazım. İki tane elmas sadece yolda gördüm. Sadece yolda iki tane elmas gördüm, Allah kahretsin. Ölmemem lazım. Ölmemem lazım, ölmemem lazım. Ben bunları nasıl pişireceğim abi, taş yok ki burada. Hayır hayır, no zombi, no zombi, no zombi, hayır. Zombi hayır ya. Zombi ya. Abi ben o girişi nereden bulacağım bir daha ya? Ya zombi ne yaptın Allah'ına ya? Ya ne güzel maden buldun, ne yaptın ya? Of zombi ya. Ettin içine ya. Ya ben bir daha orayı nasıl bulacağım Allah'ına ya. Elmaslar vardı. Abi gitti elmaslar hepsi. Ya normalde spektatörden yine bulurdum ben onu ama. Ya spektatörden bulurum yine aynı madeni de. Bulmayayım ya. Of, gitti elmaslar. Sadece elmas üzülüyorum şu an. Ben onu spektatörden bulacağım arkadaşlar. Game Mode spektatörden bulmam lazım. Of, moralim bozuldu şu an. <laughs> Neyle pişireyim? Tahtayla pişireyim de. Ben onu spektatörden bulacağım ya. Çünkü inanılmaz iyi madende.
Ya nasıl ölürüm ya? İnanılmaz gerçekten. Bir tane kılıç, bir tane kazma yapacağım arkadaşlar. Ben maalesef orayı spektatörden bulmak zorundayım. Bırakmam yani. Anlatabiliyor muyum? Bırakmam. Bir tane kılıç yapalım hemen şöyle kendimize. Üf, yazık oldu ya. Spektatörden bulacağım ama. Yok yani ben o madeni bırakmam arkadaşlar. Aynı madene gireceğim. Başka madene de bulabilirsem. Spektatörden bulacağım. Maalesef yapacak bir şey yok. Spektatörden bulmak zorundayım. Şuna geldik. Bir tane kazma yapacağız. Tamam. Şimdi arkadaşlar geçiyorum. Özür dilerim, bunu yapmak istemiyorum. Ama <laughs> yapmak zorundayım arkadaşlar. Özür dilerim. Şimdi buraya geldim. Buradan aşağıya indim. Evet. Bayağı bir aşağı inmiştim ben. Çok çok aşağı inmiştim. Ama bura galiba. Bura mıydı acaba? Buradan galiba. Benziyor mu acaba? Hiç bilmiyorum. Bura evet. Evet. Şu ilerlerde de. Evet arkadaşlar bura. Evet. Galiba bura. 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 Ben kendime bir yani affınıza sığınarak kendime bir Night Vision vermek istiyorum. Night Alt Vision Infinite. Ve sonrasında buradan Game Mode Survival dedik ve arkadaşlar bu madendi ya sanki. Galiba değil bu maden. Evet. Bura mıydı ya? Bura olmayabilir. Tam hatırlamıyorum ama buralara benziyordu. Neyse arkadaşlar. Çok da bir önemi yok. Madeni bir daha nereden bulacağım ya?
Abi ölüyordum az kalsın, şaka gibi ya. Bura değil galiba ya. Neyse. Abi, yapacak bir şey yok. Öldüremezsin beni. Pıst. Abi nasıl ölmedin Allah'ına ya. Abi söyle ya, nasıl ölmedin orada? Zombi. Dur kardeşim. Dur kardeşim dur. Kardeşim vurmazsan çok büyük memnuniyet duyarım. İskelet. Abi kalkanımı da yok, kendimi koruyamıyorum. Bir kalbim kaldı, Allah kahretsin öleceğim. Şu iskelet vurduğu anda öleceğim. Kaç. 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 Skeleton görmedi beni. Hop. Şöyle bir fake. Hop. Bura değil maden ama boşver arkadaşlar. Az kalsın ölüyordum. Az kalsın. Ölümün kıyısından döndüm. Gel lan. Tamam. Abi zombi sürüsü var burada. Abi nasıl öldüm? Şimdi 3. bölümde sizlere bir söz vermiştim. Ev yapacağım. <laughs> Şuradaki ağaçlardan birazcık ev yapacağım. Of, az önceki maden. Abi gitti güzelim madenim ya. Üf, tadım tuzum kaçtı ya. Nasıl öldüm ben o zombiye ya? Ya buraya nasıl çıkacağız? <laughs> 2 saat uğraşacağız ya. Blokları al. Blokları al. Şöyle. Bir ev yapalım. Başımızı koyabileceğimiz bir evimiz olsun. Sonrasında bakacağız. Madene mi gidiyoruz? Ona mı gidiyoruz? Buradan buraya atlanır. Topraklara gel. Oha ya, bunu nasıl görmedik? Evet arkadaşlar, o ağaçlar bunlar ya, inanılmaz iyi gerçekten. Baksanıza şunu, inanılmaz. Bir de şunu soyulmuşuna bakın. Allah'ım Allah'ım beni bitiriyor. İnanılmaz iyi gerçekten.
Gerçekten mükemmel aga. Yani bir de şunun tahtasına bakabilir misiniz? Nerede lan? Alamıyoruz ki, almışız. Bakın. Alamıyorum dur. Hayır. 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 Abi öldüm. Nasıl bir oldu sen? Öldüm. Bu nasıl bir oyun? Oyun diyorum. Odun. Sen git. Sen gitme. Sen git.